Arkadaşlar selam. Şimdi öyle çat kapı geldim yani. Hiç böyle bir şey yoktu. Ortada böyle bir muhabbet de yoktu. Gün batıyor ama ışıklar inşallah bizi kurtarır. Aren'in evine geldim çünkü beynimi yiyordunuz. Abi hadi çekmeyecek misin? Diecast çekelim, diecast çekelim. Tabii evde farklılıklar var. Şimdi genel manasıyla göstereceğim hepsini de. Aren de burada. Bir yandan ortalığı toparlıyor. Temiz adam ya. Çok titiz. Sen bir de Başak Burcu da değildin değil mi?
Yok kanka, kova bu.
Kova Burcu. Kova burçlarında oluyor mu ya böyle titizlik? Şimdi bak bize bir tane hediye getirdi.
Merhaba.
Ne getirdin bize?
Pizza servisi.
<laughs> Evet, pizza servisi olarak.
İlk videoda öyle mi girmiştim? Geçen gün cumartesi zaten bu videoyu çekme kararını cumartesi beraber aldığımızda modelci bir arkadaşımızın yanındaydık. Mercan Obi, Fatih Mercan'ın yanında. Bu videoda da ben bir şey hediye edeyim dedi ve şu an açıyorum.
Sıfır değil mi bu?
Tabii ki.
Öf.
Sıfırdan daha da sıfır.
Bak şimdi çıldıracaksın. Kalite baba.
Bütün jelatinlerini biz açtık.
Sabırsızlık.
Kutunda ne hissediyorsun Buğra?
Kutumda büyük hissediyorum.
Büyük hissediyor musun?
Evet.
Açıyorum.
Aç. Çıldıracaklar bence.
Ondan geriye say.
Yok, çok uzun olur. <laughs> üç, iki, bir.
Üçten say o zaman. <laughs> Haydi be, öyle bedavaya yok.
Hayda. <laughs> Bu ne abi, sürpriz yumurta mı?
Bayi çıkışlı Borusan Otomotiv.
Sıfır kilometre ama hakikaten ha.
Sıfırın da sıfırı.
Buradan çözdüler bence. Jantlardan çözdüklerini düşünüyorum ben. Şöyle jantları göstereyim. Bence çözdüler. Aç yırt ya.
Aynaya ve şu şeye çok dikkat ediyorum.
Öf. Öf. Arkadaşlar bu içinizden birisine hediye olacak. Şöyle koyabilir misiniz? Hemen bir detaylarını bir gösterelim. Tabii buna sahip olmak için yapmanız gerekenler çok basit. Buğra Akpınar'ın Instagram hesabı, Arenimo Instagram hesabı, bir de Mercan Hobi'ydi. Mercan Hobi'nin de Instagram hesabı zaten bıraktım. Onları hem açıklamaya bırakıyorum hem de bu ekrana bırakıyorum arkadaşlar. Instagram hesaplarını takip edin. Sonrasında Aren kendi Instagram hesabında tarih belirli mi? Bir de net bir tarih belirleyelim abi.
Bence yine şey olsun ya. Güzel bir model, birazcık önünü açık bırakalım. Çok kısa tuttuğumuz zaman ondan sonra yetişemeyen oluyor.
Bir ay iyi mi? Abi Eylül'ün yirmi beşi diyelim. Eylül yirmi beş. Yorumlara yazmanız gereken şeyi de söyleyeyim. İt köpek A Ş ile alakalı güzel böyle hoşunuza giden tatlı bir anı, hatırladığınız bir anı vardır.
Bugüne kadar olan.
Evet, bugüne kadar bizim o videolarda, The Makem'in videolarında yaptığımız işte anılarda hatırladığın en güzel anı, en keyifli anıyı
Onla, onda ne çağrıştırıyor? İzleyip o anı, yani atıyorum bizim videoda bir şey izliyorsun ya mesela. Sen de o ne çağrıştırıyor, ne hissettiriyor?
O anınla alakalı yaşadığın şeyi yaz. İlkokul birinci sınıf ödevi.
O yorumlardan bir tanesine karar verecek, diyecek ya ben bunu sevdim.
Bu yorumu beğendik.
Bu arkadaşa veriyoruz diyecek. Sen kendi Instagram hesabının hikayesinde
Bu arada yorumu atanlardan herhangi birisi arkadaşımsa da ona vermeyeceğiz.
kimsenin tanımadığı, kimsenin bilmediği, gerçekten hak eden insana gitsin.
Gerçekten hak edene vereceğiz.
Evet bak verecek sözünleri. Ya bu spontane bu arada, vlog gibi yapıyorum. Çat kapı hesabı ya. Burada anlattığımız bu bölüm falan anlattık. Bu arada ilk videoyu izlemeyenler varsa onu da ekliyorum.
Yine de buraya çok şey katıldı.
Mesela ne eklendi?
Ee, şöyle söyleyeyim.
Hemen bir parmakla bir gösterir misin kardeşim?
Şu araç eklendi. N S X. Bu da hani nispeten yine zor bulunan bir modeli. Oto altı. Bu R otuz dört eklendi. Onun dışında pit ekibi eklendi.
Pit ekibini gösterelim.
Ablalar eklendi. İşte
Ablalar iyiymiş ya.
ablaları bunu bizim Mete abi var İzmir'de. O bana yaptı. Her takıma dikkat ettiysen işte Zent'in Supra'sının işte renklerini tutuyor. İşte bu Mugen'inki, bu Takata'nın arabası mesela. Bu Calzoni'nin mesela renkler bu. Mesela numaraları da ona göre yaptı.
Lego City'yi bir gösterelim.
Lego'yu
Tamamlanmadı gerçi değil mi bu?
şehirde her gün büyüyor abi. Bizim şehirde her türlü rant, dalavera. Yiyoruz ama çalışıyoruz. Türkiye'de bugüne kadar Lego'nun çıkarttığı modülerlere kutulu kitapçıklı sahip olan nadir insanlardanım ve bu konuda kendimi şanslı hissediyorum. Neden? Çünkü çok uzun süredir bu hobiyle uğraşıyorum. Şu an bu şehirde bir tane eksik var. O da burada. Onu da yakında şehrimize katacağız. Göstereyim şöyle. Butik Otelli iki bin yirmi iki yılının seti bu.
Masaj var mı? Spa falan.
Abi bizim aşağılık bir şehir. Her türlü her şey var abi bizim şehirde. Sıkıntı yok. Lego'nun ilk modüler çıkardığı bina bu. Factory diye geçiyor ve çok değer verdiğim, dünyada da artık çok zor bulunan ve çok fahiş rakamlara satılan Legolar.
Bu arada Lego'da da resell bir piyasa var.
Ben
Onu da belirtmemde fayda var.
a- acayip yani resell'de zirve yani. Çünkü bu aşağı yukarı on altı on yedi senelik bir set. Greengrocer ve Coffee Corner çıkıyor. Belki Coffee Corner önce, daha sonra Greengrocer olabilir. Çünkü on yedi sene falan öncenin hikayeleri. Belediye binamız, Town Hall, Fire Brigade, işte itfaiye binamız. Daha sonrasında sinemamız. Bak her türlü kültürel aktivitemiz var abi şehrimizde. Grand Emporium.
Nargile kafe var mı abi?
Yok abi. Daha kısa paça pantolon icat edilmedi bizim şehirde. Ve B M W otomobil yok dikkat ettiysen.
Burada bir tane uçağımız var.
Uçuyor. Private jet var. İnsanlar geziyor. Uçuyor yani. Şehir bak. Belediye çalışıyor bir yandan. Park ve bahçeler çalışıyor burada. Metro istasyonumuz var. Bir tramvayımız var. Bir de bir üst katında metro en alt katta.
Bir dakika, metroyu bir göstermem lazım. Şöyle aşağı ineyim. Evet.
Burada istasyonu da var. Daha sonrasında burada bir tren istasyonumuz var. Daha sonrasında şehrimiz başlıyor. Aslında ben bu şehri Daha da katlı yapacaktım. Ama gerçekten vakit artık çok fazla bulamıyorum uğraşmaya. Assembly Square bu on beşinci yıla özel Lego'nun ürettiği bir set. İşte içinde müzik mağazası var, işte bale salonu var, çiçekçi var, işte bakery, işte şey pastane gibi bir şey var. Onun dışında burada pet shop'umuz var.
Pet Shop'u gördüm, çok tatlı olmuş ya.
Pet Shop abi bayağı güzel. Dedektifin ofisi var. Bu benim çok sevdiğim bir set. Altta bilardo salonu, üstte işte dedektifin ofisi falan, yanda berber.
Şurada arkadaşlar.
İnanılmaz tatlı bir set. Aynen. Burada benim Ferrari'lerim vardı. B B R Ferrari'lerim. Çok sevdiğim bir arkadaşım ofisi için istedi bunları benden. En yakınlarından biri bu bana lazım deyince vermek zorunda kalıyorsun bir noktada. Evde tek başına Home Alone'un setini koyduk.
Aa evet evet dur bak şimdi bakınca şey yaptım, çözdüm.
Bak dayıcım kızağıyla kayıyor. Vali de buradan kek börek getiriyor. Hırsızlar sinyalde orada bekliyor. Tesisatçılar.
Mickey'miz var.
Mickey Mouse abi, bu orijinal bir Lego seti değil. Evimdeki orijinal olmayan tek Lego seti bu.
Çok iyiymiş oğlum bu yani.
Bu bayağı tatlı bir şey oldu. Büyük büyük poşetlerle geldi ve kitapçı midemi bulandırdı ve yapmadı. Benim Fırat Cengiz diye gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım var. Dedi ki Aren bunu ben senin evin için yapmak istiyorum. Altındaki kaykay da Bilge'nin hediyesi bana. Lego'nun Ghostbusters H Q denilen Ghostbusters'ın merkez binası. İşte Parker Ecto bir.
Bu yok birader şu an ya.
Abi gördüğün Legoların evdeki yani gezdiğin Legoların yüzde sekseni zaten yok üretimde şu an. Bu Batwing abi. Bu eskiden Titanic'in olduğu yerde duruyordu.
Evet.
Daha sonrasında ben Titanic'i oraya koyup Batwing'i buraya aldım.
Buraya iyi ama konumlandırmışsın be.
Güzel yani bunların hepsi kendi hayal dünyamda.
Çok güzel olmuş.
Burada güzel olur deyip oraya koyuyorum. Daha burası bitmedi. Buraya otuz adet Lamborghini gelecek. Sarı V sekiz, Urus, V onlar ve V on iki. Bugüne kadar çıkmış bütün sarı renkle üretilmiş Lamborghini'ler aşağı yukarı var. otuz otomobil var. Diablo Roadster'ından tut, işte Diablo V T, Diablo G T R. Hepsi yani birçok modelimiz var. Bunları da buraya dizdiğimizde bunları hani böyle öylesine koydum şu an buraya.
Bu şey mi lan? Fast and Furious'taki Han değil mi?
Han. Evet, bu iki araba Recep Ali Mete'den geldi bana. O koleksiyonunu dağıttığımda çok fazla model otomobil aldım. bir bölü on iki Pico üreticili Pagani Zonda Revoluzione diye bir araba. B B R üretimi Ferrari F X X K.
Bunu biliyorum ya. Bu fena bir şey oğlum ya.
Buna da bayılıyorum. Bunu bana Kerem hediye etti. Iron Studios'un Senna figürü. İnanılmaz güzel bir figür. Eve gelen en değerli, en nadide parçalardan biri benim gözümde. Bunu daha önce görmemiştiniz. Biliyorsunuz Rauwelt gelmişti, Türkiye'ye getirmiştik zamanında. Burada yeşilin üstünde imzası da var, görebilirsin burada.
Aa evet evet onun detayını göstermem lazım.
Bu yine B B R üretimi. Dünyada on iki tane olan ve sekiz numaralı olan dört yüz seksen sekiz G T üç. Bu Lego için çok önemli bir figür. mister Gold dedikleri bir figür. Tek başına sergilemek istiyorum. Bunu aslında çok büyük tablolarda çerçeveletip sergileyenler de var. Ben ama bu şekilde sergilemeyi seviyorum.
Göstermedik bu arada. Bu sonradan eklendi.
Bu da görünmedi. Abi bu Enes diye çok genç, hani yirmi yaşın altında, hatta on sekiz yaşında bir kardeşimiz Japonya'daki Sega'nın olduğu caddeyi yaptı benim için.
Çok güzel olmuş oğlum.
Bu gördüğüm bugüne kadar yapılmış, benim gördüğüm en güzel diorama olabilir.
Işık detayları falan da çok harika duruyor abi.
Çok güzel. Figürler benim, kompozisyon benim. Emeğine eline sağlık. Bir ömür kısmet olursa kendi yanımda taşıyacağım. Hani görmek isteyeceğim bir eser oldu bu benim gözümde.
Altta bir tane bir soygun var.
Altta soygun var abi. Bu da şöyle N Z G üretimi bir tır ve üstünde M S C ve Maersk'ün konteynerları var ve içinde arabalar var.
Gasp Spec.
Bunun içinde mesela Subaru var bir tane. Benim çok sevdiğim Mercedes'in ikonik otomobili ve yeşil Emerald Green G'si var. Burada da bir Maybach var. Seren Serengil Yasak Sokaklar. Bunlar daha şehrin gariban çocukları ama G'ye biniyor.
Ha bak arkadaşlar, içeride de makine duruyor.
Bu yoktu ilk videoda. Bu da hani artık bulunmayan bir set. Lego'nun masterpiece'i bu.
Ya sana bir şey soracağım. Hep aklımda biliyor musun? Allah korusun bu düşse böyle paramparça olsa çok mu üzülürsün?
Kanka bu düşmez. Bunun düşmesi için gerçekten çok uğraşmam lazım. Çünkü bu alttan hem çift taraflı bantla yapışık hem üç tane çelik kama var altında. Zor, imkansız değil ama zor. Bu Lego'nun gitar seti Fender çıktığında aldık. Bugüne kadar bunda Lego size iki tane opsiyon sunuyor.
Oğlum bu kalmadı bile ya.
Aynı kutu içinde. İsterseniz bu gitarı siyah yapabiliyorsunuz, isterseniz kırmızı yapabiliyorsunuz. Nintendo Mario seti gördüm. En güzel set, en gerçekçi setlerden biri.
Instagram'da makara yapmışlardı seninle, abi onu nasıl oynuyorsun falan filan diye.
Ee, işte falan diye. Evet bak şuradan dış müdahale bak.
Şu yan tarafta görüyor musun? Görmüyorum. Aa bir dakika dur bakayım. Yap bir daha. Ne diyorsun be?
Ahmet gerçekten sevdiğim bir arkadaşım ve bu işlerle uğraşıyor, kafası çalışıyor.
Hasta.
Burada yine Enes'in yaptığı Nürburgring'deki E D Tankstel. Buradaki üç araba Auto Art. Bir tanesi Top Speed diye bir marka. Pandem Supra, yeni Supra. Bu L F A Ring Edition dokuz yüz on sekiz Weissach.
Şu Supra'nın arkası, dur bakayım şuradan.
Pandem Supra
Evet tamam gördüm şimdi. dokuz yüz on sekiz Spider'ımız var.
dokuz yüz on sekiz Weissach.
Evet.
Burada da yine Auto Art'ın N S X'i var. Şurada benim yaptığım, bana yine hediye gelen üç yüz elli Z vardı bende turuncu, hatırlıyorsun.
Bu çok güzel lan. Bunu gördüm zaten, ilk buna baktım ben.
Bu kitapçığı, bu kitapçığı bana yine bir arkadaşım hediye etmişti. Fırat Kutman bizim. Bana bu üç yüz elli Z'yi hediye etti. Onda vardı.
Satranç takımımız var burada bir tane.
Daha sonra satranç takımı geldi buraya böyle bir tane.
Kavsların küllükleri, bunları tabii kullanmıyor bu arada.
O bana Miray diye bir arkadaşım kendisi özel yaptırdı.
Evde, dur şunu söyleyeyim de, bu evde sigara içilmiyor. Arkadaşlar tabii canım kullanmıyorsun da hani misafir de içmiyor ama Kavs'ın öyle çok güzel dekorlu küllüğü, bir de siyah var.
Ben kendim de içmiyorum zaten.
Onu da bir göstereyim.
Bir de kırmızısı var. Üç tane.
Ha kırmızıyı daha yeni gördüm. Siyah benim favorim, beyaz ama söyleyeyim sana.
Şöyle içinde bilimum anahtarlık.
Şu, ne var abi? Bil, anahtarlık bilir ama. Bu kırmızı gibi durmuyor lan.
Anahtarlık.
Pembe gibi sanki bu.
Ya işte mercan diyebilirsin istersen.
Şurada Virgil'ın falan da şeyleri var. Biz bunları öncesinde ben bu kadar da bir ilgilenmiyordum da.
Ee, bunlar yoktu. Yok, bu, bu iki, bu üç tane figür burada yoktu.
Bu abi Virgil.
Virgil Abloh rahmetli. Bu işte Kavs'ın designer'ı.
Yandaki
Lego'nun Van Gogh'un işte Starry Night, işte Karanlık Gecesi dediğimiz, ben çünkü çok da sevdiğim bir eser. Bunun Legosu gerçekten yapması inanılmaz derecede yorucu bir set. Ama çıkan sonuç inanılmaz. Yani yaptıkça müthiş bir keyif alıyorsunuz.
Şimdi buraya gelelim. Ben buna hastayım.
Anlatıyorum. Bunu ben bu kamyoneti AliExpress'ten aldım. Ben sonrasında o kamyonetin kapalı kasayı söktüm. Daha sonrasında fotoblokla bunun şablonunu çıkarttım. Daha sonrasında benim arabaları restore eden, ben çünkü klasik E otuz, yüz doksan Mercedes gibi otomobiller de restore ediyorum şu an. O arabaları yapan benim ustam var. Selim Usta, çok iyi bir kaporta ustası. Ona verdim ve o sacları bükerek bunu yaptı. Daha sonrasında boyacım Temel abi boyadı. Ve bunu basit bir çekici haline getirdim. Yani
Arkadaşlar bunu şöyle bir göstermem lazım. Görünüyordur diye düşünüyorum.
ver ben
Şuradan daha. Kanka ben senin kadar uzun boylu değilim.
yok ben de daha senden yukarıdayım diye. Bu da Spark'ın çok özel modeli var sekiz. Şu ortadaki Ford G T Auto, en sağdaki de Mini Champs ya da Norev, emin değilim, ikisinden biri.
Oranın ışığını bir açar mısın abi? Şu hem ayakkabı bölümünü göstereceğim.
Buranın ışığı bu kadar abi, gel.
Ne diyorsun ya? Ha şu var lan, gene ışık var. Ben de istiyorum abi. Benimkinde abi ışıklar da olacak. Ufak ufak ledler de olsun bende.
Bak şöyle, biz bunu öncelikle duvara asacaktık. Ama bu çok ağır bir şey. Daha sonrasında asmak çok sağlıklı olmayabilir dedim.
Ayakkabıları bir göstereyim neler var neler yok diye. Bu ayakkabı işi biraz böyle farklı bir iş. Ben senelerdir biliyorsun ayakkabı biriktiriyorum. Belki iki bin beşten beri ama daha bu sene dur ya dedim, ben de elimde de ayakkabılar var göstereyim. Almaya da başladım bu sene.
Umarım çektiğimiz videodan keyif almışsınızdır. Çünkü biz çekerken çok keyif aldık.
Ben senden bir şey isteyeceğim. Videoyu beğen. Video yani hoşuna gittiyse beğen. Yorum yap. Aren'i mareni takip edersen onlara zaten takip ediyorsun, ona bir lafım yok da. Hediye için yapman gerekeni lütfen unutma.
Aynı şekilde kutuladık, paketledik, koyduk.
Koyduk.
Artık sahibini bekliyor.
Beğeni çok önemli. Beğeni yorum çok önemli. Bak bunu elli kere söylüyorum çünkü öne çıkarmıyor. Şimdi bu video düşsene iki bin izlense ben çıldırırım büyük ihtimal.
Bu video sence iki bin, ben sana şöyle söyleyeyim.
Hadi.
Tek bir şey söyleyeceğim. Bu video bence on beş dakikada iki bin izlenir.
Ulan çok iddialı konuşuyor. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.